You know who made it. You know who made it. You know who made it.
İbrahim değil. Sen orada. Baş.
Beşameli yaptım abi ben. Aklım canı yemekten başka bir şey kalmadı. Kalın oldu
Hı.
Gel gel Arif amca. Olsun gel.
Gel amca gel. Gelsin adam ya.
Hı. Nasıl yok?
Hı, güzel. Kıbrıs gibi daha şey.
Utanma orada.
Tam sert. Bir ben amcam isteyecek.
Yine muhabbet ben de getireyim. Ben de getireyim. Ben getiririm.
Şey tabak getir abi tane.
Tamam.
Gel lan buraya. Kerata. Elle bana.
Hepsine bir şey bana yarın akşam da yiyelim. Namussuzluk yapma.
Arif amcam gel.
Lan karpuzları nereden çaldın?
He?
Karpuzları?
Senden aldım.
Baba, baba.
Hı?
Buradan burada.
Hop.
Kavunlar var, burada kavun bulamadın mı?
<laughs>
Nasıl amca?
Kavun diyorum bulamadın mı?
İbrahim.
Şunu yerlerden.
İbrahim açsana şöyle.
Otursun.
Gel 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 gel.
Selamünaleyküm.
Hayırlı
Mesela.
Hoş geldin. Kolay gelsin yavrum.
Hoş bulduk.
Arif amca benim amcamın oğlu.
Amca gel buraya otur.
Ya otur, otur ya orada.
Buraya otur amca. Dikkat et düşme.
Ya şu bir şey var var bir şey. Biz alışamıyoruz. Bunu açamıyoruz. Abi birader.
Düşme amca.
Şey mi kırıkmış?
Yok.
Yapma.
İbrahim değiştir onu.
Bu neymiş abi gitti ya. Bak kavunlar şimdi de dedim bunu var. Böyle iki bir tane yaşayacağız şurada.
Ver amcanı.
Bunu yaptın mı lan?
Neyi? Ne o?
Şu alatı.
O yapılı.
Geçenler neydi o yapılmadık sene?
Drone drone.
İnşaatta çok para var lan.
Çok para var evet.
Vallahi.
Bir adamı usta vermesi de beş milyon, beş milyona geliyor ya değil mi?
Doğru.
Hı?
beş milyon. Metre hesabı yapıyorlar.
Ben onu güne orayı adam metre hesabı yapacak. Kaça yapar, bu kadar alem kaça yapıyorsun, doğru yapıyorsun. O şu Mustafa var ya biliyorsun.
Evet evet.
He.
İnşaat ya ustalık artık çok pahalılaştı. Eskisi gibi değil.
Biliyorsun, usta yok usta.
Hı hı.
Birden buradaki ustalar ordu görüyorsun. Sıvacılar, ordular, demirciler birden ordu.
Gönderdiğiniz Suriyelileri ustasız kaldık.
Yok ya, Suriye'de çoğumuş be.
Evlendirdik seni Suriye'den. Onlar gelirdi ya.
Sen niye bulmadın pandemiden sonra bir tane ya?
Böyle mi lan onlar?
Savaş çıktı, şey çıktı. Sana hiç uğramamış bunlara.
Uğramadı onlar hiç ya.
<laughs>
Ah bir uğrasaydı.
Hı.
Çekici çalıştı.
<laughs>
<laughs> Ama köyünüz çok güzel amcam.
Ben bulacağım ama
Arif amca damat damat. O da damat.
Hmm. Hmm.
oğlan vardı bekar benim o zaman.
Arabana sahip amca.
İyi ya.
Kaç para araba biliyor musun?
Çok olsun üç milyardır ya.
beş milyon.
Yok ya. E, Cumhurbaşkanı üç milyar satıyor. Yeni çıkardıklarını.
Tamam.
Aküllere.
Bu eski çıkan ondan beş milyon.
Bu akülü. Bu da akülü.
İşte bu da mı akülü?
Aha, aynen. Yoğurt güzelmiş abi. Çok yağlı.
Vallahi öyle. Kanka iyi oluyor böyle ya. Burada da güzel değil mi?
Değil mi?
Buradan hemen et, et hazırlıyor.
O da iyi.
Ya bana ilk dinle. Ben ilk beton atıyorum buraya. Arif amca dedi ki Nuri amca falan. Sen dedi yapamazsın.
Hı hı.
Burası enkazdan bir şey olur dedi. Tam böyle.
Beceremezsin. <laughs>
Ben beceremez dedim. Gittim tuğlaları aldım abi. Allah razı olsun. Verdim bu at tuğlaları Arif amcana.
Hı hı.
Bunu geldim bir döşedim. Şu tablo bir çıktı piyasaya. Oo dediler tamam bu adam işi biliyor. Doğru mu? Sonra geldim body bunu yaptım. Bunda çay, çorba, yemek yaptım. Sonra geldim fırın örmeyi başladım. Canavar gibi fırın çıktı ortaya.
Güzel olmuş ama değil mi amcam?
Ya güzel olmasa bizim amcamın kızını verir mi bunlar torununu?
Hmm. Eniştesin yani.
<laughs>
İşte,
Bitmiş yani artık.
Şimdi kim gelecek burada cızbız yapacak?
Evet.
evet, şimdi
Bu yaşta sonra değil mi?
yok. Ben hiç cızcızlayamadan hemen davula koyuyoruz biz Fatma'yla, öyle yapıyoruz.
Orada da değil mi?
Evet, böyle uğraşıyoruz. Cüneyt uğraşır. Evinde o uğraşır.
Seviyor musun Cüneyt?
Ha, bu ne yapar? Yılmaz yapmaz ama Yılmaz işini bu.
Yapalım bir fırın yapalım Cüneyt'e.
E, evini yapmadık ki daha.
Evi nerede?
Ben de evim, ben evimi yapmadan yaptım.
Evi nerede?
Şu aşağıda yanında.
Dedenin evinin yan tarafı.
Dedenin evinin arası yanında bir, bir
Ars.
Dedenin hemen yanında hemen ya.
Ha bir tane arsa vardı. Evet evet adam aynen.
boşluk var ya oraya.
Aha.
Biri burada duracak, biri orada.
Evet. Buradaki tek katlı mı, altta bir şey var mı? İki katlı mı?
Çift kat.
Çift kat değil mi abi?
İki katlı ya.
Hı.
Sen alt katta mı kalıyorsun Arif amca?
Hı.
Üst katta kim kalıyor? Boş.
Ya, ya Cüneyt geldiği zaman Cüneyt kalıyor işte.
Gelenler kalıyor.
Üst katta.
Senin ikinci hanın da mı buralıydı?
Yok, ikinci hanım buradan boldum diye. Gaziantep'in bolu var ya.
İkinci da mı?
He, bol.
Hı.
Evet. İlk, ilk, ilk de öldü değil mi?
Birinci vefat etti.
Hı.
İlk, ikinci de öldü.
İkinci öldü. Amca sen böyle söyle söyleme. Üçüncü kesin gelmez.
Üçüncü.
E öyle der mi canım o zaman?
Tamam canım. Ben başta bana dedim, ben bile korktum.
Allah ya, adama bak ya.
Bana dedim ben bile.
Düşer, geri gitme düşersin. <laughs>
Ya biz o kadar cahil adam mıyız?
Evet işte, tabii canım.
Biz ne kadar, bu şimdi çok konuşuyor, sen diyor işi görmemişsin bak.
Aynen öyle.
Okumuşsun ama boş okumuşsun.
Boş okumuş.
Tecrüben yok.
<laughs>
Şimdi bir şeye tecrüben olacak.
Tabii.
Bu kestirmeden gidiyor.
Niye
Tecrübe olmadan bu iş olmaz.
niye karıştırıyorsun ikinci karıyı şimdi sen? <laughs> Hani öldüğünü söylüyorsun.
Biz öyle, öyle mi değil miyiz?
<laughs> İkinci, üçüncü gelir mi şimdi iki, üçüncü?
İlk öldürdü, ikinci öldürdü, üçüncü gene öl diyor.
<laughs>
Bakmışsın üçüncü bizi öldürsün mü?
Aynen.
Üç gelmez, mal mülk yok.
Evet.
Mal mülk yok sende, gelmez üç.
E, Mazlumu verirdim ben bu zaman sorsana vereceğim on sene önce.
Doğru.
Ama şu anda yine tek başınaydın.
Hı?
Şu anda tek başınaydın yine on sene önce malı mülkü verip evlenseydin.
Ha.
<laughs>
Öyle, o da ölürdü.
Belki nerede yok o zaman.
O zaman o zaman sen ölürdün sanki. <laughs>
Yani.
Ya Arif amca biz burada mangal yapalım. Bütün köpekler buraya geliyor. Mangal
Ne yapsın adam ya?
Kokuyor.
yapmayayım gelmiyor. Demek ki kokuyor değil mi?
Kokuyor işte.
Bak şuradaki adam gelmiş. Şimdi hemen baktım ki bak o. Kars.
Evet.
Senin köpeğin var mı burada?
Ha bu beyaz.
Hı.
Hmm.
Bir tane siyah vardı, öldü. O da öldü.
Öldü. Hı.
Arif amcanın gelen gidiyor.
Yaşlandıydı.
Biz gidelim bu. <laughs> Arif amcanın gelen gidiyor.
Bu, burada
<laughs>
Şöyle, şöyle diyor ya.
böyle istemez.
Şöyle uzaklaşıyor.
Uzaklaş yani.
<laughs> Uzaklaş. Amca elli dokuz yaşındayım diyor.
Yaşayacağını tahmin et.
Amca şimdi sana göre yaşarsa yaşayacak kadar yaşayacak. Aşağı yukarı.
Yani şuradaki adamlar ben televizyonu dinledim. yüz yirmi yedi yaşında bir kadın yüz yirmi yedi yaşına kadar yaşamış ya.
Hadi ya.
He biliyorum biliyorum.
Vallahi ben işte gözüm şaşırdım ha.
Abdülhamit, ikinci Abdülhamit deminden deminden bu zaman geçen ölmüş.
Ha. Ha.
Unutmuşlar demek ki abi.
Kaç tane işi geçmiş mi?
<laughs>
Fatih Savaşı geçirmiş ya.
Maşallah. Bütün herkes görmüş ikinci Abdülhamit'i.
Ha.
Her şey görmüş yani.
Atatürk'ü on, on iki tane Cumhurbaşkanı geçirmiş.
Atatürk'ü görmüş.
Direkt cennetlik.
Yani yirmi tane torun var dedi ya. yirmi torun beş çocuk var.
Harun amca buraya ne dikecek? Söyle bir şey.
Ha?
Bir şey dedim mi buraya? Ne, ne yapacak buraya?
Bilmiyorum ekecek mi bilmiyorum.
İbo drone olsa drone çekim yapardık şimdi.
Abi deseydin, dedim ama geç kaldın abi.
Dedim ya.
Ben de buraya gelince gördüm.
Duran oldu mu lan?
Ben, he?
Oldu mu?
Ben getireceğim sana bak bunu.
Benim drone kırıldı, beş bin lira istiyorlar tamire. Ben de yaptıramadım.
Ee, ya.
Getireceğim sana ya.
Bunda var bir tane.
Ha.
Onu getir dedim, video çekelim dedim.
Ben vereceğim sana. Hı hı.
La ilahe illallah.
Ben buradan başka hiçbir yerde kullanmıyorum. Köye giderken götürür yeter tamam. Sinop'a giderken. Ben İstanbul'da bir şey kullanmıyorum ki abi. Sen hemen flash belleğe de verir, atarsın hepsine. Arabanın bir şey olmaz. Çöp olmaz.
Amin. Allahümme Rabbe hazit daveti tâme ve salâtel kâime âti seyyidina Muhammedil vesilete vel fazile ve derecete
Hoca burada.
Hepsi var.
rafi'a ve ba'athu makame mahmuden illezi ve'atte inneke la tuhliful mi'ad ala resulina salavat. Allahümme salli.
Şu an gece saat ikide üçte televizyonda bir hocalar oluyor, bir anlatıyorlar.